Hepinize merhaba arkadaşlar. Hangi videosunu çekmiştim? Bu mu? Evet, kesin bu. Neyse arkadaşlar, ee, diyecek, diyeceksiniz ki bu şeyi nasıl yapıyorsun? Ee, hemen gösteriyorum. Şu şeyi var ya, bak şu. Bekleyin. Bakın. Hatta şöyle yapayım. Şu şey var ya, görüyorsunuz değil mi? Alttaki. Hatta şöyle yapayım. Bir dakika, şöyle yapacağım. Heh, şimdi gördünüz mü? Oradaki iki uygulamayı indiriyorsunuz. Alttaki kırmızılı şey var ya. Şey, araba oyunları deneme şeyleri var ya. İşte onun altındaki şeyleri indiriyorsunuz benim gibi. Şimdi şu adını gördüyseniz Misi o bir dakika. Misi yazıyor yani, şöyle gösteriyorsam ha. Bunu indiriyorsunuz. Sonra sonra diyorsunuz ki e <coughs> benim gibi ayar yapıyorsunuz şöyle. Bak şöyle. Şöyle benim gibi ayar yapıyorsunuz. Görüyorsunuz mu? Hiçbir fikrim yok. Ha bak. Böyle yapıyorsunuz. Böyle. Sonra gelip istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Şu anda benim mikrofonum seçtim. Ve böyle. Gördüğünüz gibi kendi mikrofonumu seçtim ve yani benim kulaklıktaki mikrofonu seçtim ve bakın nasıl. Sese göre ayarlanıyor işte. Hatta şöyle yaparım. Düt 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 düt. Gördüğünüz gibi.
Ee, şimdi bunları nasıl senin gibi yaptığımı göstermek için şimdi gidiyorsun ve mikrofonu kapatıp şu kendi bilgisayardaki şeyi seçiyorsun. Ve böyle oluyor.
Ve istediğin boyuta getirip de bir arkadan bir şey açabilirsin böyle. Veya istediğin müzik. Hatta yok. Kendi videoyu açayım hatta bak. Dur, kendi videoyu açacağım. Aa doğru. Şimdi ben ekranı seçmedim. Heh. Sesi kısayım da babam var ya. Heh. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Şimdi böyle yaptınız ya. İstersen kulaklığı da seçebilirsiniz. Ama kulaklığı seçersen şöyle olur. Dur şimdi. Böyle olur. Sonra senin benim gibi ağır yapmak için buraya geliyorsun ama
Yeni bir sahne oluşturuyorsun ve bunu bu uygulamayı seçiyorsun. Şunda. Bunu seçiyorsun. Sonra bunu açıp bu uygulamayı seçiyorsun. Ondan sonra ekranı aç, ekranı açıyorsun. Sonra da sonra da istediğini yap. Ne? Ne? İşte böyle. Böyle benim gibi ayar yapıyorsun. Sesi de sesi de fulluyorsun.
Aman yanlışlıkla uygulamayı kapattım. <laughs> Yanlışlıkla uygulamayı kapattım. Şöyle yeniden açayım. Şöyle. Ya bak işte. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Gördüğünüz gibi böyle ay-, benim gibi ayarladıktan sonra işte o videoyu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yani. Yani bunun sayesinde artık benim gibi
Olabilirsiniz.
hatta şöyle yapayım bak. Baba bak, izle beni, izle, izle, izle. Aman be. Şöyle. Yo. Niye olmadı lan? Böyle de şeyi ayarlıyorsunuz. Bak böyle de şey genişliği falan ayarlıyorsun yani. Böyle büyük oluyor, böyle küçük. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz bak. Hatta şöyle örnek alayım. Ee, şöyle ha bak. Bak bu şimdi küçük, bak gördüğünüz gibi böyle yapabiliriz. Bu da bunun büyüklüğü. Bak istesem böyle, istesem bunu, yani istediğin gibi ayarlayabilirsin. Bu da renkleri. Renkleri ayarlayabiliyorsun bak. Şöyle kırmızı, sarı, istediğin renk. Hatta böyle dans bile edebilirsin.
Bu insanda e, yani gölgeyi çoğaltıyor, azaltıyor bak. Şimdi gölge az, az, parlaklığı az. Yani parlak diyeyim de, parlaklık diyeyim de. Parlaklık az, parlaklık çok. Uuu. Yani, yani istediğiniz gibi ayar yapabilirsiniz. Burada donma süresi bak. Uuu, bak ona göre donuyor. Anladınız mı? Bak şöyle. Anladınız mı? Bak böyle oldu. Ha bu arada kaydetmek için buradan geliyorsunuz, bunu tıklıyorsunuz. Koyduğunuz uygulamanın yerini seçiyorsunuz. Ondan sonra tamam, bitti. Bu kadar. Bak hatta şöyle örnek göstereyim. Şöyle örnek. Örneği göstereyim. Öyle bak. Kaydetmiştim. Aha da böyle yerinde duruyor hala. Durmuyormuş. Harika. <laughs> Ne yaparsan öyle kalıyormuş. Evet. Ne yaparsan öyle kalıyor. Öksürürken şey değil. Neyse bak. Hatta başka açayım sizin için. Aa, bunu açayım.
Yani gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi şey ona göre ayarlayabiliyorsun istediğiniz gibi. O kendi kendine kaydediyormuş. Kaydediyor, kaydediyormuş. Yani kaydediyormuş. Yani kul ama benim kulaklık şu anda şey olduğu için e,
Benim kulaklık şu anda kulaklığa bağlı olduğu için yamuk gösteriyor, yani yamuk gösteriyor. Normalde bilgisayarda şey olurdu. Ee, yamuk göstermesi düz gösteriyordu. Ama bu kulaklığa gelince böyle gösteriyor.
ve şu anda şey masa üstüne şeyle masa üstüne takılmış. Şu anda bilgisayarımda ses gelen şu. Yani bilgisayarımda ses geliyor. Şöyle göstereyim. Yani şu anda benim monitörde hoparlör olduğu için istedi istediğim gibi düz gösterebiliyor. İstediğim gibi düz gösterebiliyor. Yani hoparlörünüz varsa ona bağlayıp de böyle yapabilirsiniz.